Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir roleplay videosu çektik arkadaşlar. Dizimizin devamı geldi. on like geldiği için gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Evet, bu videoda arkadaşlar ee, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar on beş like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. on beş like ne zaman gelirse anında hemen üçüncü bölümde gelebilir. Üçüncü bölümde final olabilir. Bunu bilmiyorum. Gerçekten bayağı karışık şeyler oluyor arkadaşlar. Ee, o zaman arkadaşlar ne diyeyim bilmiyorum. O zaman hemen roleplay videomuza geçelim. Siz de hemen videomuzu izlemiş olun. Ay sabah olmuş kızım, kalk okula geç kalacağız valla. Ay canım, hemen bırak odana gel. Ben hemen elimi yüzümü yıkayacağım. Sen bırak gel odana. Hı, hemen şöyle ellerimi yıkayayım hemen yüzümle beraber. Ay bugün de hava çok güzele benziyor. Hemen sen de yıka hadi yüzünü, gel lavaboda. Ben hemen kahvaltıyı hazırlayayım. Ondan sonra da giyinelim, okula gidelim. Öğrencilerim beni okulda bekliyordur. Hemen şöyle hazırlayayım ben de sana şöyle çok güzel yemekler. Hemen şöyle yapayım. Tamam, yemeğin hazırdı. Otur sen şuraya. Ben sonra hemen sana vereyim. Tamam, hemen otur. Şöyle sana vereyim ben. Evet, şöyle sana verdim. Hemen kendime de bir adet burger yapacağım. Hemen yaptım. Evet, kendime de hazırladım. Hemen yiyelim hadi bunları, okula gidelim ondan sonra. Çünkü bugün senin test sonuçlarına çıkacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Hemen okula gidelim o zaman, gel. Hemen üstümüzü değiştirelim. Odaya gel, giyinme odasına, orada giyinelim hemen. Ondan sonra da gidebiliriz. Hemen şöyle ben şurada giyinebilirim. Hemen bir adet şapka giyeceğim. Evet, ne giysem diye şu anda bakıyorum. Şapkadan hemen şöyle yaptım. Evet, çantamı da aldım. Şöyle giyindim. Evet, gerçekten güzel oldu. Hemen sen de gel hadi. Senin bebek arabanı çıkarayım ben. Şöyle kapıları da örtelim. Evet, e, şu anda evde bir eksik kalmadı diye bakıyorum. Sonra okulda sıkıntı oluyor. Maskelerimizi takmadık. Hemen maskeyi de takalım. Şöyle takabilirim maskemi de. Ondan sonra hemen o zaman devam edelim.
Evet, maskemizi de taktık. Şimdi devam edebiliriz. Gel buraya, hemen devam edelim. Maskemizi de taktık. Şöyle hemen bebek arabanı çıkarttım ben senin. Şöyle bir bebek arabasına bugün yürüyerek gideceğim. Çünkü hava gerçekten güzel ve komşularımız da mutlu bir güne başlamıştır. Bugün Sedra ablana gideceğiz okul çıkışı hemen. Ee, okulda ders, matematik ders verirken seni de oyun alanına bırakacağım. Orada oynarsın birkaç bir şeyler. Öyle güzel olur. Hemen şöyle yaklaştık zaten. Okul eve yakın olduğu için. Şöyle hemen geldik. Hemen şöyle gidelim. Okulda her yere dikkat et. Her zaman dezenfektan yap. Şuraya bıraktık ve okula girdik. Hemen o zaman şöyle oturalım. Merhaba çocuklar. Evet, teşekkür ederim. Bugünkü dersimiz matematik. O yüzden şöyle matematik yazacağım. Hemen şöyle oturayım. Evet, hemen şöyle kağıdımı çıkaracağım. Sorulara sormaya başlayacağım. İlk soru, birinci soru. Hemen şöyle yazalım birinci sorumuzu. dört çarpı iki eşittir kaç yapar? Kim söyler? dört çarpı iki kaç yapar? Kim söyler? sekiz dedi. Tahtaya yaz. Tahtaya yaz. Evet. Dilara'ya şöyle bir puan vereyim. Şöyle koydum. Şu anda ikisi de kalktı. Zeynep yerine otursun. Elif kızım sen de ders alabilirsin bizle beraber. Öğrenebilirsin. O zaman hemen şöyle ikinci soru diyelim. Kağıdımızı alalım. İkinci soru. Evet, bu sefer de size bir bölme işlemi soracağım. Ee, iki bölü dört kaç yapar? iki bölü dört eşittir. Zeynep kalksın. Zeynep kalksın. Evet. Gel yaz tahtaya. Hemen şöyle tahtaya yazsın. Yaz. Elif sana da soracağım bu arada. Ondan sonra hemen sen de yap. Evet, sıradaki sorumuz üçüncü soru. Şöyle sorumu alayım hemen. Üçüncü soru. Hemen üçüncü soru. Onu yazacağım. Şöyle çıkarayım. Evet. Ee, şimdi de size bir toplama işlemi vereceğim. Ee, otuz iki artı kaç olsa şu anda bakıyorum. Ya da otuz iki eksi on bir olsun. Hemen şöyle yazdım. otuz iki eksi on bir.
Eşittir otuz iki eksi on bir. Elif'e sordum bu soruyu. yirmi bir dedi. Tahtaya yazabilir hemen. Tamamdır. Evet. Elif de tahtaya yazdı. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Şu ders bitti. Hemen evlerinize gidebilirsiniz. Hemen o zaman Elif gelsin. Elif'i ben götüreceğim. Hemen şöyle. Tamam öğretmenim. Tamam canım. O zaman hemen siz evinize gidin. Benim de Elif'le bir işim var bugün. Çok geç kalmayın, okulda şey yapabilirsiniz. Bay bay. Sana da bay bay Dilara'cığım. Hemen biz şöyle gidelim o zaman. Hemen şöyle doktora gidelim. Şurada alalım şeyimizi de. Evet, hemen D N A testlerinin sonuçlarını çok merak ediyorum. Gerçekten şu anda hemen şöyle soralım. Sonuçlar diye. Doktor hanım. Evet, sonuçlara bakacağız şu anda. Sonuçlar çıktı mı? Doktor hanım sonuçlar çıktı mı dedim. Evet, sonuçlar çıktı mı? Hemen sonuçlara bakacağız. Bakalım inşallah sonuçlar hayırlı çıkmıştır. Neredeler? Hemen sonuçlarımızı görmek istiyorum. Şöyle bakalım. Ev kızım sen şuraya otur. Ben hemen geleceğim. Otur sen burada böyle. Şöyle bekleyelim o zaman. Ben de oturayım buraya. Hemen inşallah güzel sonuçlar çıkmıştır. Mutlu olmasını istiyorum. Çünkü seni evlat edinmek istiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Seni evlat edinebilirim. Bugün edineceğim. Doktor hanım geldi. Evet. Bakayım hemen şöyle. Hemen şöyle bakacağım. Evet, şu anda aldım. Oo, gerçekten şu anda kötü sonuç yok. Çok mutlu oldum şu anda. Çok mutluyum. Çok güzel. Evlat edinebilirim artık Elif'i. Kardeşleri de yok. Yetim olduğu için onu evlat edineceğim. Hemen şöyle onu kucağıma alalım. İyi akşamlar diyelim. İyi akşamlar. Siz de gelin bizle. Evet, siz de gelin bizle. Dışarıya birlikte gidelim bugün. Evet. Hemen şöyle geldik. Aa, burada biri ağlıyor. Sedra Hanım siz bakın, biz evimize gideceğiz. Tamam mı? Hemen Elif evine götürüyorum ben. Evet. Aa. Ya, ya. Hemen kucağıma alayım da bari evime götüreyim. Ay, bu çocuk kimin ki acaba ya?
Ay hemen bir hastanede sonuç falan yapayım yani. Böyle olmaz ki şimdi. Hemen şöyle bir sonuç yapalım. Hemen bakalım sonuçlara. Ondan sonra göreceğiz. Hemen test yapalım. Kim bıraktı seni oraya? Annem diyor. Gerçekten şu anda çok üzüldüm. Annesi bırakmış bu yavrucağı oraya. Hemen şöyle, niye ki? Hemen o zaman sonuç yapalım. Sana test yapalım. Hemen şöyle gidelim, test yapalım. Sana da bir adet. Hemen şöyle test yapalım. Sana da. Ondan sonra bakacağız. Şöyle seni şuraya yatıracağım. Ondan sonra da sana bir tane iğne yapacağım ama acımayacak. Evet, şöyle hemen geleyim şuradan. Tamamdır, yaptım iğnemi de. Hemen sonuçlara yarın çıkar. O zaman hemen ben de evime giderim. Heh, hemen seni de evime götüreceğim. Şurada birazcık uyuman lazım ama hemen şöyle uyusan. Hı, hemen biz de gidelim şöyle. Evet, hemen şuradan bir adet sonuç alayım. Bakayım sonuçlara. Evet. Aa diyor. Aa, ne oldu ki ya? Bu neden böyle? Aynı nasıl olur bu? Aynı olamaz ama bir insanın D N A sonucu bununla. Kardeş olmaları lazım en fazla. Olamaz. Bunu hemen İrem Hanım'a haber vermem lazım. Bu cidden korkunç bir şey. Kızım gel hadi eve gidelim biz. Hı. Şöyle gidelim bari. Sedra Hanım da şey yaptı, sonuçları verdi. Seni evlat edineceğim. O zaman eve gitmeden önce ben bir gideyim, başvurularımı yapayım o zaman. Hemen şöyle. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Sedra Hanım'ın dediği gibi şöyle hemen gidelim. Evet geldim. Allah'ım çok mutluyum şu anda. Elif benim kızım olacaksın sen. Hemen şuradan gidelim de soralım. Hemen ben e, evraklarımı almaya gelmiştim de. Hemen alabilirsiniz şu kitaptan. Tamamdır, hemen ben bir şey alayım. Kızım sen şurada bekle şöyle. Ben şuradan bir adet şöyle evraklarımı alalım. Bunları evde dolduracağım kızım, seni evlat edinmek için. Tamamdır, yarın doldurup getirin. Tamamdır, getiririm, sıkıntı değil. Hemen şöyle gidelim o zaman evimize.
Evet, gidiyoruz şu anda evimize. Şuraya çıkayım hemen. Evet. İrem Hanım, İrem Hanım. Aa, acaba ne oldu ki Sedra Hanım benim çağırıyor ya. Hemen şöyle bir gideyim ben bir hastaneye. İnşallah bir sıkıntı çıkmamıştır. Ay nerede bu? Nerede acaba Sedra Hanım? Sedra Hanım. Sedra Hanım şu anda hastanede bulamıyorum. Nerede bilmiyorum. Sedra Hanım neredesiniz? Sedra Hanım neredesiniz? Allah'ım inşallah kötü bir sonuç çıkmaz. Merhaba tatlım. Ne oldu acaba? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Ne aynı ya? Ne aynı? Allah'ım. Elif çok korkuyorum şu anda kız.